Merhaba, ben Avukat Emel Navarro. Bugün sizinle Waiver diye adlandırılan Immigration kanunundan bahsedeceğim. Waiver bir aftır. Eğer Amerika'ya vizesiz girmişseniz veya gemici vizesiyle gelmişseniz veya nişanlı vizesiyle gelip evlilik yapmadıysanız o zaman burada yeşil kart alma haklarınız maalesef donduruluyor. Fakat bu af denilen, waiver denilen kanunda başvuru yapıp eğer başvuruyu kazanabilirseniz o zaman yeşil kartınızı alabiliyorsunuz. Ne kanıtlamamız gerekiyor? Birincisi eşiniz, çocuğunuz veya anne babanız yeşil kartlı ya da vatandaş olması gerekiyor. İkincisi, kanıtlamamız gereken esas önemli şey ailenize olağanüstü bir zorluk olacak eğer siz gönderilirseniz. Yani burada yeşil kart alamazsanız, burada kalamazsanız ailenize çok büyük bir olağanüstü zorluk olacağını kanıtlamamız gerekiyor. Burada nelere bakıyorlar? Ailenizin sağlık durumu, eğer sağlık problemleri varsa bu tabii ki kale alınıyor. Finansal zorluklar, örneğin ailenizin tüm ekonomik gelirini siz getiriyorsanız. Eğitime bakıyorlar eğer okulda çocuklarınız varsa. Hayat kalitesine bakıyorlar. Türkiye ile burayı kıyaslıyorlar ve eğer olağanüstü bir hayat kalitesi kaybı olacaksa bu tabii ki af paketinize yardımcı oluyor. Diğer ailenize bakıyorlar. Mesela başka kardeşleriniz, amcalarınız buradaysa. Ayrıca topluma yardımlarınıza bakıyorlar. Burada herhangi bir vakıfa yardım ettiyseniz, yani açıkçası Amerika'ya bir yardımınız olduysa ve son olarak ülkenizin durumuna bakıyorlar. Göndereceğiniz ülkede savaş varsa veyahut da ekonomik zorluklar, işsizlik oranı gibi. Ücret 670 dolar immigration ücreti ve avukatlar genelde 2500 dolarla 5000 dolar arasında bir ücret alıyorlar bu paketi hazırlamak için. Zaman olarak 6 ayla 12 ay arasında zaman alıyor. Ve son olarak bu başvuruyu kesinlikle avukatla yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kazanma oranı gerçekten çok düşük ve avukatların yapması gereken özellikle onların bildikleri stratejiler olduğu için avukatların kazanma oranı çok daha yüksek. Umarım bu video size yardımcı olmuştur.